Arkadaşlar bugün sizle Ömer hocamla birlikte bir video sunumu yapacağız arkadaşlar. Bugün varantlar ve vioplar hakkında biraz yorum geldi ve biz bunlar hakkında biz size bilgi katkı ve sağlamak istiyoruz. Hocam varant ve viop.
Nedir bu varant ve viop diyorsunuz ha? Şimdi Ali Hocam, varant ve viop bunlar nasıl bir şeyler? Şimdi varantta hocam çok da kazanabilirsiniz, paranızı kaybedebilirsiniz.
Mesela
Viop'ta da aynı o şekil. Tamamen bir kazanç da olabilir, tamamen bir kayıp da olabilir.
hocam viop'ta eksilere bile düşme şansımız var. Ama
O bir şans değil hoca. <laughs> Öyle bir şans olur mu ya? Doğru söyledi Halik hocamız. Viop'ta eksilere düşebiliyorsunuz arkadaşlar.
ama varantlarda düşmüyoruz.
Bakın altını çiziyorum. Varantlarda öyle bir şey yok hocam. Varantta paranızı bastınız diyelim.
En fazla.
En fazla sıfır. Sıfıra inersiniz. Ama Viop'ta hocam eksilere kadar ile inebiliyorsunuz.
Peki hocam varantları tavsiye ediyor musunuz? Varant.
Bana sorarsanız yeni başlayan arkadaşlar için hiç tavsiye etmiyorum. Varantı da Viop'u da tavsiye etmiyorum. Öncelikle yeni başlayanlar arkadaşlar birkaç işlem yapsınlar. Nedir ne değildir öğrensinler. Daha sonra zaten profesyonelleşirse ve tabii bizim de bu yolda katkımız olursa ne mutlu bize diyorum. Hani profesyonelleştikleri zaman neyin ne olduğunu daha da iyi anladıkları zaman veya bu hisse senetlerini iyi bir şekilde, detaylı bir şekilde inceledi. Bir görüş elde etti. Diyelim ki bu bu, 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 bu şekilde kazandırıyor veya şu şekil iniyor, böyle kazanıyor. Bu görüşlere tam hakim olduğu zaman o zaman yatırım yapabilir ama yeni başlayanlar için bakın kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Sadece yeni başlayanlar için bizim diğer paylaştığımız videolarda izleyebilirler. Onlar için birkaç tane şirket ve hisse senedi paylaştık. Onları izlesinler, oradan devam etsinler, işlemlerini yapsınlar. Umarım kazanırlar ve e, bizi güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde dinleyenler, bizim önerdiklerimizi yapanlar zaten kazanacaklardır. Bu konuda iddialıyız bakın kesinlikle.
Ömer hocam bir abone sayımızda bir gelişme yaşanıyor biraz ama az görüyoruz hocam.
Hocam bakın arkadaşlar, bizler sizler için buradayız. Gerçekten sizlerin kazanması için video çekiyoruz.
Sizler için video çekiyoruz.
Sizlerden de isteğimiz kanalımıza abone olmanız ve bizleri takip etmeniz, like atmanız.
Ve
Bu şekilde bizler de belki üst sıralara biraz daha gelip hani herkesin görmesini çalış çalışalım arkadaşlar.
size daha iyi yardımcı olabiliriz arkadaşlar.
Daha çok görürlerse biz daha çok video çekeriz. Sizler için daha da çok
İşlem yapmaya çalışırız. Arkadaşlar bir günün daha sonuna geldik. Ömer hocamıza teşekkür ediyoruz bizi kırıp gelmediği, geldiği için.
rica ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, ben herkese buradan tekrardan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Umarım kazançlı günleriniz olur. İyi günler diliyorum.